Video çekiyorum şey tutsa. Radyo şey.
Dostum yetmiyor.
Al hepimizi çekelim.
Bir yer, bir yer, bir yer.
Bak elini çek.
Neyimi çekiyor?
Oğlum video çekiyorum ya.
Ses yok mu? Çıkmıyor mu?
Salak ses nasıl çıksın? Ses sonradan izleyince.
Ya kaydetmiyor mu?
İzleyince. Aa çekil.
Evet, doğru çekiyor.
Bravo Cem, el salla.
Bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum elini çek. Elini çek. Ya aldı.
Bir dakika.
Peki. Bravo. Ey ya. Lan bırak aynı cezayı benzemişsin lan. Hareketini yap.
Ya canım.
Vay koçum derviş. İşte genç derviş. Derviş de Souza.
Aç baş. Evet, ileride Hüseyin Hoca'yı görüyoruz. Çok.
İleride Hüseyin Hoca defans Onur. Onur el salla kameraya.
Kamera, kamera.
Ve yavrum be. <laughs> Henry Kamara.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi, ama elini koyma kameranın oraya. Lan şerefsiz elini ha şöyle kaldır.
Evet, ayakta Cem'i görüyoruz. Cem, Cem Aki iletildi, iletildi lan.
Cem el salla. Başka bir şey de salla. Ha Hakan gitti mesaj.
Cem'i gördük. İnşallah yapıyorum. Şu an Körfez Belediye ile bir maçımız var. Evet.
Körfez, al gel ben, bana, bana gel. Kör, Körfez Belediye çarpmaya gidiyorum.
Yoğun kar yağışı.
Tamam.
Karşıya gidiyoruz. Apo'yu gördük. Bu arada Burak bir şey söylüyor.
Tamam şimdi dinleyelim.
Dinleyelim, evet.
Şimdi dinleyelim.
Yap, yap, yap dinleyelim.
İzleyelim pardon.
İzleyelim.